Hocam iyi geceler nasılsınız? Ee, i̇yi geceler Ömer Bey. Teşekkürler sizler nasılsınız? İyi hocam sağ olun. Ee, hocam gözünüz aydın. Hayırlı olsun ee, karar çıktı. Ee, birinci amatör e, küme yükseldiniz. Evet. Çok Bak teşekkürler. Ee, bugün Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu'nun bir açıklaması oldu. Ee, öğle saatlerine doğru. Ee, denizdeki birçok kulübü ilgilendiren ve Türkiye çapında da neredeyse 50-60 ilin üzerindeki kulüplere illeri ilgilen, kulüplere ilgilendiren bir karar çıktı. Gayet iyi, olumlu bizim açımızdan. Gayet güzel bir karar oldu. Beklediğimiz bir karar oldu. Memnunuz Ömer Bey. Evet hocam büyük bir hazırlık yapmıştınız. Eğer olmasa zaten değil beklerdiniz boşa gidecekti. Tabii çok büyük sıkıntı olacaktı. Yani sadece bizim kulüp değil, ikinci motor olarak ikinci motor olarak e, birçok maddi manevi çok büyük yemek sarf etmiş kulüpler vardı. E, bu kulüpler e, çok büyük yükün altına girdi her, her anlamda. Dolayısıyla e, onlar için de sıkıntı olacaktı. Bizim için de hakeza öyle. Dolayısıyla e, bu aşılmış oldu. E, bundan dolayı Türkiye Motor Spor Kulüpleri Konfederasyonu'na ve tabii öncelikle şunu da söyleyeyim. Yani bize diyorlar ki hocam sosyal medyadan şuradan buradan çok salladınız veya çok bu anlamda muhaliflik ettiniz veya da bu konuda Eleştirip e, bu, bu tamam da, yani bunların tabi ya bunların hepsi bir hak arayışı. <laughs> yani biz nihayet ne demokratik bir ülkede yaşıyoruz ve bu hak arayışımızı sonuna kadar e, kullanmak istiyoruz her anlamda. E, biz bunu ilk başta da e, eğer bu tarzda bir sonuç alınamazsa hukuksal olarak da dava açacağımızı ilk günden söylemiştik biliyorsunuz. Sadece bizim kulüp değil belki birçok kulüp bu yola başvuracaktı ama iş daha güzel yol olan hep birlikte kamuoyunun beraber hareket ettiği uzlaşmacı bir e, tutumla ortak akıl dediğimiz yani son günlerin bu evet, evet, meşhur evet. lafı var ya ortak akılla hareket edilerek bu sağlanmış oldu. Bu çok daha güzel oldu. Evet emeği geçen herkese biz de teşekkür ediyoruz değil mi hocam? Değil mi hocam? Kesinlikle öyle. Ben Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonundaki Yönetim Kurulu üyesindeki bütün üyelere, değerli büyüklerimize, tabi bunlar arasında Feyyaz Başkan da yer alıyor Yönetim Kurulu üyesi olarak. Feyyaz abiye de, burada Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı olarak da Feyyaz abi ekibine herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, sadece şunu söyleyeyim. İlk başta süreç bizim az çok düşündüğümüz gibi sürdürülebilir miydi? Sürdürülebilirdi. Ama aklın yolu bir. E, nihayetle finalde e, iyi bir sonuç elde edildi. E, Mühim olan bu. Evet, evet, hani bazen bazen maçın içerisinde 60'da 70'de 80'de gitgeller git, git geller yaşarsınız. Evet. E, Takımız zikzaklar çizer memnun olmazsınız. Bazen oyundan memnun olmazsınız. Bazen girişattan memnun olmazsınız. Ama 90. dakikada bir gol atarsınız. Ve o hafta 3 puanını kapatırsınız ya. Bu biraz öyle oldu yani. İlk başta süreç iyi başlamadı. Sonlara doğru herkes bu işin biraz daha bilincine vardı. Ve güzel bir hareketle, ortak akılla dediğim gibi iş çözüldü. iyi oldu. Ben tekrardan bütün herkese, emeği geçen herkese şunu da söyleyeyim. E, ikinci motörde mağdur olan kulüpler olarak yani Yeşilinar Spor Kulübü Sayın Başkanı e, Yönetim Kurulu e, Fezullah Hocam'a sonra İstiklal Spor Kulübü Tolga Başkanı Yönetim Kurulu'na e, Adem Başkanı Adem Alan Çıtak Başkanı aklıma şimdi ilk olarak geliverenler de Merkez Spor Başkanı e, yöneticisi, hem hocası Levent Sarıoğlu Hocam'a bu sürecin ilk başından beri hep beraber hareket ederek Ali Şahbaz başkanıma e, sanayili, sanayinin başkanı, sanayi gücü olması lazım. Dolayısıyla bütün başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Şu an aklıma gelmediyse onlar da kusura bakmasınlar. İkinci motorlar ve de hep beraber iyi bir hareketle bu işi bitirdik. Ha, sadece biz kendimize pay çıkarmıyoruz lan bu yanlış anlaşılmasın. Çünkü yukarıdan böyle karar gelmekten sonra siz istediğiniz kadar aşağıda bir şeylerle uğraşın. E, bu neticelenmeyecektir ama biz e, çok ciddi uğraştığımızı düşünüyorum. E, bunun sonucunda da sağ olsun Feyyaz Başkan ve ekibi hep beraber TAS'la beraber bu işi bitirler. Tekrardan sonsuz teşekkürler. Evet hocam. Denizli futboluna, Türk futboluna hayırlı olsun inşallah. Peki yeni i̇nşallah. sezonla ilgili olarak neler söylemek istersiniz? Hocam nasıl biri, çoğu bir çok iyi Babadağ Spor olacak? Hedefiniz? Evet Ömer Bey. Şimdi yeni sezonla ilgili olarak çok iyi babada Spor. Hem başkanımız Aykut Gökşin Bey hem yönetim kurulu üyemiz üyelerimiz hem biz sportif direktör ve antrenör olarak bizler oyuncularım Yeni sezon için tekrardan tabiri caizse sıfırdan başlıyoruz diyebiliriz. Birinci motor bir üstlüge çıktık. Ama e, bakın biz bugün bu kararı aldık. E, başkanımla paylaştım. Görüştük. E, telefonla görüştük. Ve hemen yarından itibaren Babadar Spor için, çok iyi Babadar Spor için ne yapabiliriz? Bunun e, e, aksiyonunu gerçekleştirmek istiyoruz. Çünkü hemen yarından tez yok. Bu işle ilgili olarak harekete geçmezsek sadece biz değil yani bütün kulüpler geçecektir ama biz de kendi adımıza söylüyorum. Ee, kendi belirlediğimiz 3-4 bölgeye oyuncu transferimiz gerçekleşecek. Dolayısıyla bununla ilgili olarak yarın yarından sonra hemen adım atıp yeni sezon hazırlıklarına başlayacağız. Ee, hedefimiz ilk günden söylemiş olduğunuz gibi e, güçlü bir yönetimle e, çok değerli bir başkanımız var Aykut Gökçin Bey onunla birlikte hep beraber inşallah lig atlayarak yani birinci motor, süper motor, bal ligi yani ve üçüncü lig neden olmasın bütün hedeflerimiz bu yönde e, tabii bütün bunları söylerken hepsiyle ilgili olarak ne de var e, olumlu olumsuz birçok süreç olabilir bunu bilemeyiz önceden kestiremeyiz ama hedef koyarken de bunlardan kendinizi alıkoyamazsınız yani şimdi bizim bir sene sonra önümüze şöyle bir engel çıkar. Demek ki biz hedef koymayalım diyemezsiniz. Hedefi koymak lazım. Hedefi koyduktan sonra önünüze çıkan engelleri aşarak bunları neticelendirmek lazım. Fakat önünüze çıkan engel çok sert, çok ağır, çok ciddi olabilir. Orada sekteye uğrar mı, uğramaz mı? Bütün sezonlar boyunca göreceğiz. Ama bizim ilk ilk gün itibaren e, Aykut abi ve yönetim kurulu beraber koyduğumuz hedef Babadağ Spor gibi çok büyük potansiyel olan bir ilçenin adını üstlüklerde, belki de profesyonellikte duyurmak olacaktır. Bu kılıcımı biz ateşlemiştik. Bunun devamı bugün tekrardan böyle bir sonuç gelince insan inanın Ömer Bey, içi içine sığmıyor. Yani benim bugünkü yaşadığım mutluluğu hani hayatında insan 3-4 defa falan mutluluk yaşar ya, bazı çok inanılmaz mutluluklar. Gerçekten çok mutlu olduk bugün. Çok sevindim yani. Çünkü çok emekler zayi olacaktı. Ee, belki de psikolojide bir şey vardır sönme diye. Yani e, o, o duygunun sönmesi vardır. Dolayısıyla öyle bir şey yaşanabilir belki hepimiz adına, bizim adımıza, başkan adına, yönetim kurulunda, oyuncular adına, baba da halk adına olabilirdi bunların hepsi. Ama bunlar olmadı. Bugün yeniden geçerli her şey. Dolayısıyla hemen önümüze bakarak e, 4-5 transferle e, önümüze bakacağız. Hocam peki şu andaki gelişmeleri göz önünde alırsak bu virüs ilgili olarak e, önümüzdeki sezon liderim oynanma ihtimali olabilir mi? Bu konu yok. Neler söylemek istersiniz? Çünkü daha henüz bir aşı bulunmadı. Herhangi bir e, net, somut bir çözüm elde edilemedi. İşte nedir? Maske, mesafe ve e, temizlik deniyor. Bu futbolda sağlanabilecek mi? Bu konu yok. Neler söylemek istersiniz? Şimdi bu kararı alanlar Türkiye Futbol Federasyonu bu kararı alanlar e, sağlık kurulları, bilim kurulu ve Türkiye Futbol Federasyonu sanırım e, öncelikle şuna bakıyor. Yani tüm Türkiye çapındaki vaka sayıları e, tabiri ki vefas sayıları Allah rahmet eylesin hepsine vefas sayıları ve olayın gidişatına göre hareket ediliyor. Mesela Süper Lig başlatıldı. Petre birincilik başlatıldı. Bugün de ana haber bülteni saatinde yani 7.30-8 civarında yanlış hatırlamıyorsam o saatlerde Türkiye Futbol e, TFF ikincilik ve üçüncülük e, müsabakaların oynanması kararlaştırıldı. Son dakika haber olarak geçti. Yani ikincilik ve üçüncülüklerde oynatılacak. Kademe kademe bakıyorlar. Bir aksaklık, bir sıkıntı var mı diye bakıyorlar. Yani çok ciddi bir şey olursa tabii ki yani bu, bunun bunun kararını alacak yine e, Türkiye Futbol Federasyonu ve e, belirli kurumlar. Ama biz Tekrar söylüyorum. Ne diyorum ben babadan spor için? Yarından itibaren hemen transfer görüşmelerini 4-5 oyuncu ile ilgili transfer çalışmalarımızı başlatacağız derken sanki Ekim'in ortasında ligler normalde öyle başlıyor ya. Birinci motor, süper motor bir hafta arayla. Evet. Ekim'in ikinci haftası gibi başlayacakmış gibi biz hareket edeceğiz. Ondan sonraki süreci o zamanlarda görmek lazım. Eğer öyle bir karar çıkarsa o zaman öyle hareket edeceğiz ama ben e, inşallah tabii aşı da bulunursa esas en büyük çözümün aşı olduğunu düşünüyorum şahsen. E, sürece hep beraber göreceğiz. Evet hocam. Hocam çok teşekkür ederim. yayınımıza bu saatte katıldığınız için e, var mı sizin başlatmak istediğiniz Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum. E, ilk günlerde bu e, pandemi sürecinden hemen sonra bu kararın alınmasında sanırım 27 Mayıs'tı alındığı gün bu kararın alındığından hemen sonra sizler öncelikle bize mikrofonu uzattınız. Bu anlamda evimize konu oldunuz. Ee, sonrasında da bir teşekkür konuşması gibi biz bunu tekrardan e, sizin de e, talebinizde doğal olarak bir basın mensubu olarak e, yani bunun bir dediğimiz gibi eleştirel boyutu vardı. Bir de hak kazanıldıktan sonra veya doğru yol bulunduktan sonra bunun bir teşekkür boyutu var. Bunu sağladığınız için ben size Tekrardan teşekkür ediyorum Ömer Bey. İyi bir gazetecilik örneği gösteriyorsunuz. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ben teşekkür ederim hocam. Başarılar diliyorum inşallah. Görüşmek üzere. İyi geceler. Çok sağ olun. İyi geceler. Tüm spor kamuoyu, kamuoyunda tüm kulüplerimize de inşallah önümüzdeki sezonda başarılar diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. İyi geceler. Hoşçakalın. İyi geceler.